Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paper P O iki oynayacağız. Hadi gelin videomuza başlayalım birlikte. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Mobil ücretsiz bir oyundur. Bu arada. Evet. Burada mümkün olduğunca kendi yerimizi doldurmaya çalışacağız. Aynı zamanda da kimsenin çizgisine değmeyeceğiz. Biz sadece yönlendirebiliyoruz. Kendisi hareket ediyor. Evet, devam edelim. Kill de alabiliriz. Başkasının kuyruğuna biz kendimiz değersek başkasını yenebiliriz. Bu bizim karakterimiz. Maskeli biri. Şimdi kill almaya çalışacağım. Bu gelmiyor Allah. Yes. Şöyle şöyle bir gireceğim. O benim ilk kuyruğuma dokunduğu için baştan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi reklamlar çıktı. Evet, reklam atlıyoruz hızlıca. Ve devam ediyoruz oyuna. Şimdi onu yenmeye çalışacağım. Yeşilliğe. Ve oldukça hızlı olmam gerek. Çünkü benim kuyruğuma gelebilir. Allah! Çok iyi. Hadi. Allah. Bu da benim kuyruğumu yemeye çalışıyorsun. Ve ben onun kuyruğunu yiyecek gibiydim ya. Son anda kaçırdım. Çok hızlı. Hı. Şöyle ondan biraz alayım. Hop. İşte bir boşluk kalmış ortada. Onu da alayım. Hop. Aldım. Hop. Balacık bala. Ondan iyice bir alayım. Ne güzel. Hop hop. İçim rahat. Altta da haritada ne kadar alan yaptığınızı gösteriyor. Üstte altta da ha, harita gösteriyor nereye gideceğinizi. Gösteren.
Yine yeşilliği yenmeye çalışacağım. Yine o benim kuyruğuma değdi. Hep de yeşilli değiyor ama. Ben de onu yeneyim bir kere ya. Evet, yine reklamlar. Hemen atlayalım. Bu oyun eğlenceli bir oyundur. Unutmayın. Diyecektim ki yandım. Neyse. En azından bir duyuru yaptım. Bu da bir şey. Hop hop hop. Çizdiğimiz, çizdiğimiz şekilde çok güzel yalnız. El ele. Ne güzel. Dediğim gibi bu çok eğlenceli bir oyundur. Amacımız birinci olmak. Evet, devam ediyoruz. Güzel güzel. Ha, şöyle. Evet, şimdiye kadar çok iyi gittim. Şu an üçüncüyüm. Yazıyor zaten. Allah. Yine şu oldu. Uzun zaman uzun zaman sonra video çekiyorum arkadaşlar. Evet, yine bir reklam. Değişik. Bunu hemen atlıyorum. Reklam bitince hep bize oyunu gösteriyor. Reklam bitince sonra başlama yine basıp olsa daha güzel olabilirdi yani. Bu daha güzel bir şey. Ben öyle planlıyorum yani. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şuradaki kaçıncıymış bir bakalım. Bu sanırım beşinci. Neyse. Demek üzereydim.
Ve onda yan yana gezdim. on birinciyim şu an. Ve yandım. Şu anda devam ediyoruz. Hemen videoyu atlatalım sevgili arkadaşlar. Karakterimiz de çok şirinmiş, maskeli. Ben başkalarından korunuyor. <laughs> Karakterinizi bu arada değiştirebilirsiniz istediğiniz zaman ama yeni karakterler açmanız gerek. Yani mesela yüksek skor yaptığınızda yeni bir karakter açıyorsunuz. Her yüksek skorunuzda yeni karakter gibi. Ve şu an seksen dört puandayım. seksen yedi oldum. Çok iyi. Oh. Bayağı bir ilerledim. Bir de sekizinciyim. Benim yedinci falan olmam gerek bence. O kill aldım. Hedefim birinci olmak. Evet, gidiyorum, gidiyorum ve pembe maviden çalıyor. Ben de maviden çalıyorum. <laughs> Ben de sarıyım. Sarı pembe. Hiç uyumlu değil. <laughs> Kardeş, biz senden çalıyoruz. Allah. Az kalsın yanıyordum. Beşinciyim. İyi, çok iyi. Ve bu muhteşem bir büyütme. Uf, çok iyi. Üstteki kişi bir kilo olmuş. Başkası geçmiş. <laughs> Ama en azından mavi hala duruyor. Benim bir kilom var. Yazıyor işte. Şimdi de iki kilom oldu. Sayın arkadaşlar. Ve şu anda dördüncüyüm. Çok iyi ilerliyorum.
Şimdi bir mavili demir deneyeceğim. Ben şu an üçüncü oldum. Mavili ikinci şu an. Bu yüzden o yiyemem. Çünkü o en büyük sayılır. Yazıyor zaten skorlar. Oradan biliyorum. Biraz daha büyüsem birinci olabilirim. Çok az daha ve ikiye. Evet, şu an beşinciyim. Daha fazla yemem gerek. Biri benim önüme geçmiş. Aa, bu benden biraz almış. Niye alıyorsun ya? Hı. Neyse. Bu oyunun amacı bu sonuçta. Yani. Şöyle hop bala cuppala. Çok iyi. Allah, bu da benden alıyor. Yine benden alıyorsunuz. Yani o bir Spider-Man ya. Çok iyi karakter. Muhteşem. Evet, yine reklamlar. Hemen atlayalım reklamı ve devam edelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.